Merhaba sevgili kanalımın izleyicileri. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir hepiniz. Ee, bugün size şimdi zeytin zamanında e, siyah zeytinleri toplarken içinden böyle biraz yeşilleri, bir de biraz kızıllı olan zeytinler çıkıyor. E, bunları da siyah zeytinleri toplarken ayırıyorlar. E, biz de böyle alıp bunları hemen üç yerinden şöyle göstereceğim size. üç dört yerinden şöyle şöyle keserek normal suya, klorsuz olursa tabii daha iyi olur da, normal bir suyun içine atıyoruz. Bunlar arada suyunu süzeceğim bunun. Yani her gün işte iki günde bir, üç günde bir süzerek suyunu değiştireceğim. Ta ki ne zamana kadar? Tatlanana kadar. Tatlandığı zaman bunları e, ekşileme dediğimiz ekşileme e, işine, işlemine geçeceğim. Bir yıl boyunca sonra yiyeceğimiz lezzetli, ekşili, limonlu yeşil zeytinimizi, sofralık zeytinimizi elde etmiş olacağız. Bunu bu şekilde yaparak bunlar da kaldı. Bunları da devam ederek tatlandırmaya bırakacağım. Evet kanalımın sevgili izleyenleri, yaklaşık on beş gün kadar önce çizdiğimiz, suya koyduğumuz, sonra günden güne bunu tekrar süzüp yine normal suyunu koyduğumuz zeytinim tatlandı, tattım, oldu. Gayet de sert, güzel halde. Kesinlikle yumuşamasın. Çok tatlandırıp tatlandırıp yumuşamasın. Şimdi bunu saklama ve e, yani bir yıl yemek için lezzetli halini hazırlamaya geldi. Bunun için e, hemen buna zeytinyağlı ve suyla bir e, karışım hazırlayacağım. Bir bardak zeytinyağı döküyorum. Bu bunun hem daha lezzetli olmasına hem de daha uzun süre saklanmasına, lezzetini korumasına sebep olacaktır. Üzerine su dolduruyorum. Yağ ve su miktarını, su miktarı mutlaka üzerine geçsin ama yağ miktarını kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ben böyle bir kavanoz için Hemen biraz da karıştırıyorum. Böyle bir kavanoz için bir su bardağı zeytinyağı yeterli. Bir su bardağı zeytinyağı olarak yaptığım yaklaşık iki lit-, iki kilo kadar vardır yoktur bu. iki litrelik bir kavanoz. Buna ekşisini sağlasın ve hiç yumuşamasın diye şu tepeleme bir tatlı kaşığı limon tuzunu ilave ediyorum. Ben bunda kaya tuzu kullanacağım. Zeytinimde, turşumda hep bunları kullanıyorum. Daha sağlıklı, daha doğal olduğu için. Ve üç kaşık da yine tepeleme tuzumu bıraktım. Karışacaktır. Siz bunları hepsini, sıvıları aynı yerde, aynı kavanozda hazırlayıp tekrar üzerine bu şekilde de dökebilirsiniz. Ben daha pratik olsun diye, bir de ne kadar su koyacağımı çok tahmin etmediğim için, bakın gördünüz böyle yağlar da hemen üzerine çıktı. Bu bunun kararmasını da önleyecektir. Lezzet de buna yeterli. Ama siz limon tuzunu, ekşisini ya da tuzunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunun üzerine bir de daha böyle kokusu ve lezzeti de olsun diye birkaç dilim limon da kesip bırakıyorum. Limonları da keserken böyle suyunu da sıkıyorum da daha çabuk işlesin diye. Kabuklarını da yine üst tarafına bırakıyorum. Birkaç dilim de buna yetecektir. Hemen bastırıyorum. Bir kavanoz daha böyle zeytinim var. Onu da yalnızca yağlamadan limonlu ve tuzlu suda bekletiyorum. Buradan alıp kullandıkça, bittikçe yine bunun yağlı suyu, limonlu, limon tuzlu suyu ziyan olmasın diye diğer taraftan bu bittikçe onun içine alıp lezzetlendiriyorum. Tekrar bunun içine alıyorum o yalnızca ekşili ve tuzlu suda olan zeytinlerimi. Bundan biraz daha fazla var çünkü. Hepsini yağlayıp limonlamıyorum. O şekilde bırakıyorum. Siz ister hepsini bu şekilde yapın, ister benim gibi biraz daha ekonomik olsun diye bu şekilde yapıp bittikçe yerine ilave edebilirsiniz. Bu kadar e, zeytinimiz şimdi uzun zaman, e, bir yıl boyunca diyelim, tekrar yeşil zeytin olana kadar bu şekilde sağlıklı ve lezzetli ve sert bir şekilde yumuşamadan, çünkü limon tuzu bunun sertliğini sağlayacaktır. Tuz da sıkacaktır. Zeytinyağlı hepsinin tadını da zeytin içine aldığı için de gerçekten çok çok lezzetli bir zeytin elde etmiş olacaksınız. Zeytinyağı şifa kaynağı. Mutlaka sofralarımızdan eksik etmeyelim. Salatalarımızda, yemeklerimizde, zeytinyağlarımızda zeytinyağını ve zeytini mutlaka kullanalım diyorum.
Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Zili de tıklayarak yeni her telden değişik videolarıma anında haberdar olun lütfen. Evet kanalımın güzel izleyicileri, e, limon tuzu, tuz ve zeytinyağıyla, bir miktar zeytinyağıyla yaptığımız karışımda bir gün bekledi. Bütün lezzetini almıştır. Şimdi hemen yağını da tabii biliyorsunuz yağ biraz üste çıkacağı için yağından biraz süzdürerek hemen zeytinlerimi tabağıma alıyorum. Son işlemini de yapacağım. Fazla doldurmuyorum ki dışarıda kalanlar renkleri değişmesin. Hemen bunun üzerine biraz daha zeytinyağımdan gezdirdim. Hemen birazcık üzerine, hakikidir bu, nar ekşisi, bulamıyorsanız normal nar ekşisi. En sonda üzerine mis gibi kekiğimi serpiyorum. Evet. Yeşil zeytinimiz, çizme yeşil zeytinimiz mis gibi yenmeye hazır. Görüyorsunuz böyle. Tabii yakalayabilirsem. Şöyle nar ekşili, kekikli. Bu hiç yumuşamayacaktır bunun içinde. Gayet lezzetli bir kahvaltılık zeytinimizi hazırlamış, yapmış olduk. Yine yapanların ellerine sağlık, yiyenlere de sağlık olsun, afiyet olsun diyorum. Her zamanki gibi mutlu kalın, sağlıkla kalın ve sevinçle kalın diyorum.